Unsholz var. Unsholz, Roar var. Yaklaşma var. Half-Life var. Helermi var. Frank var. BB var. RDM, Harakiri var. Harakiri hangi klandı? Dur hatırlayacağım. Hatırlayacağım da dur az sonra söylerim Harakiri.
Murat, ben sana isimleri atıyorum şimdi.
Kanka Karusuman'ı yaz bana. CS 1.6 yok mu lan? Ne 1.6'sı? Dur çekili şey var. Sirius'un turnuva kurallarını çekeceğiz.
Tamam.
Bak gördüğün gibi bura Human, bura Karus.
Tamam. İlk, evet, doğru. 1-1 çekeceksin.
Human'dan çekiyorum ilk ismi.
Evet. Şu an 9 maçlarının kurasını çekiyoruz.
Yarınki maçlar bunlar.
Evet.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
İlk günü çekeceğiz. Ondan sonrası zaten otomatik şey olacak.
Aynen. Umut Gün Prime ile abone olup ikinci ayını kutlamış.
Sen çıkanı bana söyle direkt.
Umut'cum ikinci ayın kutlu olsun Umut. İkinci ayın kutlu olsun kankam. Teşekkürler. Aleykümselam, hoş geldin. Canberk. İlk gelen Unşaltz.
Tamam.
Aha.
Unşaltz'ı yazdın mı?
Yazdım.
Tamam, çıkardım onu çekilişten. Kimle oynuyor? Şimdi ona bakacağız.
Evet.
Unşaltz vs yaklaşma olacak ya bence. Aynen öyle. Yok. Harakiri. Harakiri ile Unşaltz oynuyor Canberk. İlk maç değil mi bu?
Tamam, süper. Evet.
İlk maç.
Biraz heyecanlı yap ya. Böyle yavaş yavaş çekiyor.
Dur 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 dur. Şşş, sessiz sessiz. Abi Human'dan çekiyorum Canberk ikinci maçı.
Efendim.
Bakıyoruz. RDM mi French mi? RDM Canberk. RDM'nin rakibi kim olur sence Canberk?
Bir saniye. RDM mi?
<clears throat> Evet, Human ekibinden RDM ikinci maç.
Tamam. Tamam, RDM.
RDM'nin rakibi buradan peki RDM'ye BBB'yi çıkarmam yok.
Half-Life bence. <laughs>
Hazır mısın? Oğlum zaten şu 3 klan sıkıntılı, ben söyleyeyim. Sıra kimde? Bir sen French'te değil mi şu an? French ayvayı yemiş abi, baksana.
Öyle deme oğlum.
Burası zaten tehlikeli.
Hepsi iyi adam bunların.
Kanka French'in şu anki rakibi kim olursa olsun hepsi de iyi. Çekiyorum. Çektim.
Bir dakika, RDM'nin rakibi kimdi?
Seni unuttun mu?
Evet.
Daha çekmedin ki onu. Çektin mi?
French'i çekiyorum. RDM'yi çektim.
RDM'nin BVB mi?
Yok.
Gibi.
Şeyi yaz sen, yaklaşmayla French oynuyor.
Oğlum RDM demin geldi.
RDM'yi çekmedi.
RDM.
RDM'yi şu an çekiyorsun.
Dur dur, karıştırıyoruz.
Nasıl çekmedim oğlum, iyi misiniz? He pardon, RDM'nin rakibi yaklaşma.
RDM'yi evet şimdi oldu evet.
Pardon pardon pardon. Çok özür dilerim, pardon.
<laughs> Oğlum kafamı yaktın ya.
RDM'nin rakibi yaklaşma.
Kapattım.
Pardon.
RDM'nin rakibi yaklaşma, evet. Yaz yaklaşmayı.
Murat hemen linç geliyor ha sana.
Kanka linç haklılar şu an. Ben listeden çıkarıyorum ya beyler karışmasın diye.
Yapacağım Hakan.
Orada kafam karıştı.
Hakan hoş geldin Hakan.
Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba.
Bak, bak benim kafa gitmiş, Hakan hoş geldin diyorum. Psikolojim bozuldu.
<laughs> Az önce dedin halbuki değil mi?
Evet evet, kafa gitmiş.
<laughs>
Canberk yazdın mı yaklaşma, RDM ile oynuyor.
RDM yaklaşmayı yazdım kanka.
Evet. Bekle, yaklaşmayı çıkarayım şuradan. Çekiyorum Canberk. Üçüncü maçı çekiyorum.
Evet.
57. alay gelmezse ben de Murat değilim. Rezal. Aha 57. Aha, aha, aha. 57'nin rakibi kim olacak bakalım.
7 mi çıktı?
57 çıktı. Şimdi onun rakibini seçiyoruz.
Abi 57 ile BVB geliyormuş bir de.
Bak şimdi 57 ile BB'yi birbirine bir bağlıyorum.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız? Bence Half-Life gelecek ama.
İlk maçtan bir ortalık yansın.
Half-Life gelecek bence. Half-Life. Görürsün.
Half-Life de iyi.
Evet,
Bence Half-Life gelecek, hissediyorum. 57'nin rakibi BB'yi çektim amına koyayım. Aha, aha,
Şaka yapıyorum.
Evet, hayırlı olsun.
aha. Yok lan, Roar geldi. Ucundan döndü. 57 Roar'la oynuyor abi. Yarın 9'da maçlar chat.
Hakan hoş geldin.
Murat <laughs> sen de hoş bulduk.
Diyor, ben demedim.
Merhabalar. Tamam.
<laughs>
<laughs>
Kanka Heler mi French, BB Half-Life kaldı.
Deme diye dedi.
Önce Human'dan çekiyorum Canberk.
<laughs> Çek.
Çektim.
Arkadaşlar zaten herkes birbiriyle oynayacağı için.
Evet evet.
Sadece ilk günün kurasını çekiyoruz ya. Ondan sonrası zaten biz ayarlayacağız.
Abi burada çok çok tehlikeli maç kaldı ama ha.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Kanka French yaz Canberk.
Tabii.
Rakibini çekeceğiz French'in.
Evet.
French'in rakibi, ikisi de tehlikeli. <laughs> Çekiyorum. Geldi. BBB mi Half-Life mı? BBB French ile BB oynuyor. BB geldi. French.
Son kim kaldı? Hell Army ile.
Helermi ile de Half-Life oynuyor. Helermi Half-Life VS'si iyi bir VS bence.
Evet. Onlar da.
Evet. Ya arkadaşlar şey yapıyorsunuz da ya mesela şey yazmışlar, ciddiyetsiz kurra falan yazmış biri de. Arkadaşlar zaten bu ikiden hepsi birbiriyle oynayacak. Bu sadece ilk maçları belirleme adına. Yani son...
Yo, bu ilk maçları belirlemek adına ya chat, zaten fikstürler falan hazır. Yani fikstürü falan hazırladık. Yani bayağı profesyonel olacak.
Ben birazdan görselini paylaşacağım.
Murat herkes
Hatta görseli az sonra paylaşacağız biz.
Kim geldi TS'ye?
Ha.
Çili soruyor. Çil yok mu?
Kanka Çil katılmadı herhalde.
Şimdi lütfen şöyle zaten bizim Melih'ciğim hoş bulduk.
Vay Hakan.
Merhabalar tekrardan.
Hoş geldin.
Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk Kadir, merhaba.
Şimdi şöyle bir şey var. Bizim ekiplerimiz Sirius'ta 3 tane ekip var. Yani diğer ekiplerden de katılım vardı. Hani sayı 10 civarında tutmak istedik.
Beyler Half-Life'la Helermi ile oynayacak.
Hem Murat'ın işleyişi yani yayın içeriği açısından hem de çok fazla yani gidip 16 falan yapmaya kalksak yani Ramazan, bayram falan bayağı uzun sürecekti. O yüzden 10 ekip tuttuğumuz evrede de biz en azından bir ork bir human katılalım istedik. Biraz da ekipsel biraz sıkıntılarımız vardı bazı ekipte. O yüzden hem dengeli olsun, diğer arkadaşlar da katılabilsin diye böyle bir orkta 57, diğer Human'da da BBB şeklinde. Diğer arkadaşlar da şimdi Human tarafında Çil'de katılsa bu sefer grupta orada birazcık şey olabilirdi, haksızlık olabilirdi. Sanki böyle bizim üzerimizden dönüyormuşçasına bir olay da olsun istemedik. Biraz daha dengeli bir turnuva olsun. Herkesin keyif alacağı, izleyebileceği bir turnuva olsun kafasıyla. BBB Karos tarafında 57 bizim ekipler adına söylüyorum.
Bence güzel bir düşünce.
Evet yani onlar da katılabilsinler. Gerçi diğer ekipler de bizim arkadaşımız, kardeşimiz. Bu arada Murat şey söylemek istiyorum. Irk dengesizliği vardı biliyorsun sen de Murat şeye kadar. Kirve dostumuz, kardeşimiz o konuda sağ olsun yardımcı oldu. Onlara da teşekkür ederim.
Hem Kirve'ye hem de
Kirve'ye de
Aynen.
Bino Game'e özellikle.
teşekkürler. Bino Game'e de teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Dengelemek için 8 tane mi aldınız kod?
Tabii.
Evet, 8 tane bize.
Direkt NTS'yi karşıladılar.
8 tane NTS verdi Bino Game sırf dengelemek için beyler iki tarafı. Bino Game'e de ayrıyetten teşekkür ediyoruz tekrar. Yarın 9'da maçlar başlayacak, ilk maçlar. Turnuva alanını göstereceğim zaten.
Murat bu arada biz bugün biraz Emir'in yayında sordular falan, kendimiz de bildiğimiz kadarıyla biliyorsun konuştuk, paylaştık. Böyle dilimiz döndüğünce bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu Mage vs turnuvasını yaptığımız alanda eko vurma problemi kaldırılmış.
Vuruluyor mu orada Eko?
Evet hiçbir problem yok. Yani daha önceden bu suda da oluyordu.
O
Belki Meli arkadaşlar de bilir. Meli falan var oradan pek anlamaz.
tohumların kenarlarında da oluyordu hatırlıyorsan. Sağ tarafta, solda.
Evet. O problemi kaldırmışlar. Biz bugün denedik. Her köşesinde denedik. Hiçbir problem olmadı.
Yani orada atılır mı diyorsunuz o alan?
Yani diğer alanlar birazcık dar gibi. Ben biraz da biz Canberk'le bir diğer meleklerle falan
User joined your channel.
Evet, bayağı bir şey yaptık da.
konuştuk. Sonrasında baktık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ya birazcık o alanlar mesela biraz dar gibi Murat. Anca ileri geri yapılabilir gibi duruyor. O alanı bayağı şey yaptık. Yani bilmiyorum. Tabii ki sen ne düşünüyorsun? Bak istersen.
Ya sizin magi alanı bence iyi. Eğer katılımcılar problem yaratmıyorsa orada atılabilir de şey sıkıntı. Alan çok geniş. Yani bir problem olmazsa
Yo geniş değil. Bence gayet iyi ya. Melevazlı.
tamam.
Ama şey mesela Mage turnuvasında şey diyordu Can Pevineç. O direklerin arkasına geçmek de serbest, isterse geçebilir. Daha fazlasına gitmeyelim gibisinden. Bence Mele vs olarak direkt siyah alan. Hani siyah bölge var ya. Direkt siyah alan dışına çıkmak yasak şeklinde mesela Ya, orada direkt içeri doğru yönelmesi lazım.
Ya mage yanlışlıkla bir link atarsa?
O direğin arkasından direği kullanarak kaçabilir, skill fail verdirebilir tarzı bir şeyler diyorlardı ya. Şimdi Melee VS'sinde o direkleri kullanmaya başlarlarsa olay birazcık şey olur.
Anladım anladım. Aynen siyah geçemezler.
Farklı boyuta gider.
Tamam.
Ha, siyah oldu, blink attı. Ondan sonra içeri doğru girecek. Gidip de direklerin arkasından geçebilme şansı olmasın gibi düşündük ama hani sen diğer arkadaşlar da ya da chat'teki arkadaşlar da fikirleri nedir bilmiyorum ama orası güzel gibi duruyor yani şu anda.
Anladım. Yo yo, orası kötü değil. Katılımcılardan şikayet yoksa orası kötü değil. Büyük bir alan. Daha dar olsa daha iyi olurdu ama chat düzgün alan yok. Yani oradan başka daha düzenli bir alan bulamadık biz.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.